Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Güzel oyuncu Özge Gürel yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Güzel oyuncu yeni karelerini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Ve Özge Gürel'in yeni paylaşımları takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Özge Gürel yeni dizide rol alıyor. Hayaller Hayatlar dizisinde başarılı oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de sizlerin Özge Gürel'i sevdiğini bildiğimiz için onun muhteşem karelerini her zaman sizlere sunmaktayız. Sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Yeniden yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.